Peynir kenti Kırklareli. Ülkemizin batısında bulunan ilimiz, Osmanlı Devleti'nin Trakya ve Balkanlardaki ilk camisi olan Hızırbey Camisi'ne ev sahipliği yapmaktadır.
Hızırbey Camii, Köse Mihalzade Hızırbey tarafından oğlu Abdullah Bey'in hayrına Hicri yedi yüz seksen beş, Miladi bin üç yüz seksen üç yılında yaptırılmıştır. Osmanlı'nın Trakya'da yaptığı ilk cami olma özelliğini taşır.
Ne kadar sene geçerse geçsin taş dayanıklılığını gitgide arttırıyor. Seneler geçtikçe taş daha sertleşiyor ve dayanıklılığı daha artıyor. Böyle bir taş. Ecdat böyle aynı zamanda bir taş ustası da. Ustalığının ötesinde taş bilgisine de sahip. Böyle bir mimari görüyoruz.
Hızırbey Camii altı yüz otuz dört yıllık maziye sahiptir. Caminin mihrap tarafında caminin banisi Hızırbey Türbesi bulunmaktadır. Kare planlı ve tek kubbeli olan cami on beşe on beş metre ebadında, sonradan eklenmiş son cemaat mahalli ise beşe on beş metre ebadındadır.
Camimiz bir külliyedir. Ön sağda Hızırbey Hamamı ve Hızırbey Çarşısı vardır. Camiyle birlikte bir külliyedir. Caminin orijinal yapımı şu gördüğünüz ana kapıdan beri kısmı. Son cemaat mahalli sonradan ilave yapılmıştır. Rivayetlere göre camimizin iç alanı, şu büyük kubbenin altı, Kabe ölçüleri baz alınarak yapılmış ve onun için de kubbemizin üst kısmında Kabe motiflerine benzer süslemeler görürsünüz.
Değişik zamanlarda cami onarım görmüştür. Son olarak Edirne Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından on altı ay süreyle restore edilmiştir. on dört sıfır sekiz iki bin dokuz tarihinde yeniden ibadete açılmıştır. Söylenenlere göre Birinci Dünya Savaşı'nda Hristiyanlar tarafından Müslümanlara ait eserlere zarar verdikleri için boyanarak üzerleri kapatılmıştır. Caminin içerisinde bazı kısımlarda hala orijinal örnekler bulunmaktadır.